Türkiye'ye, Türk milletine hayırlı uğurlu olsun, Türk turizmine, ülkemizin tanıtımı, ülkemizin gelişimi, ülkemizin sanayisi için çok çok önemli. Sadece bu görmüş olduğunuz gemiyi burada turizm için değil, e, aynı zamanda üretim için de biz buradayız. Allah kısmet ederse üretimi de düşünüyoruz. E, Türk milletine hayırlı uğurlu olsun. Gemi üç yüz altmış üç metre uzunluğunda, e, personeliyle beraber yaklaşık sekiz bin kişilik gemi, dünyanın en büyük kruvaziyer gemisi. E, Türk turizmi için, Türk sanayisi için, Türk milleti için, Türk ekonomisi için çok çok önemli. E, Türkiye bu konuda e, bakirdi. Şimdiye kadar kalıcı olaraktan Türkiye'ye herhangi bir kruvaziyer yerleşik olarak gelmedi. Arada bir Kuşadası'na, Marmaris'e günübirlik seyahatler yapıldı ama bu ölçüde, bu büyüklükte bir gemi değildi. İstanbul'a hava yoluyla dünyanın beş kıtadan misafirlerimizi burada ağırlayacağız. İstanbul'a uçakla gelecekler. Ee, Türkiye'de ve Akdeniz ülkelerini, sadece Türkiye'de değil, Akdeniz ülkelerinde ziyaret edecekler. Sonra da ülkemizi tanıdıktan sonra, kendilerini burada ağırladıktan sonra da tekrar uçakla, Türk Hava Yolları'yla da misafirlerimizi bulundukları ülkeye tekrar geri göndereceğiz Allah kısmet ederse. Doğrudan ve dolaylı olaraktan e, kruvaziyer işi Türkiye'de tutarsa inşallah, daha henüz bunun altyapısı hazır değil. Çünkü e, İspanya altı buçuk milyon kruvaziyer yolcusu taşıyor. Diğer ülkelerde aynı şekilde, Türkiye sıfır. Daha Türkiye kruvaziyer işini yapmadı. İlk defa bizimle birlikte, Ay Cruise'la birlikte, Costa'yla birlikte, ekibimizle birlikte iki yıllık bir çalışma neticesinde bu haklı gururu yaşıyoruz. Hepinize, sizlere, Türk milletine hayırlı uğurlu olsun. Şimdi üretimle ilgili her türlü sektöre hitap edecek, sanayiye hitap edecek. Örnek veriyorum, burada havlu ihtiyacı olacak, gıda ihtiyacı olacak, su ihtiyacı olacak, kola ihtiyacı olacak. Aklınıza gelebilecek üç bin kalem mal alımını Türkiye'den gerçekleştireceğiz. Ee, üretime geçince de tabii bunun teknoloji boyutu var. Yan sanayi boyutu var. Bu e, tarif edilemez. E, Türkiye'deki, hatta dünyadaki bütün sektörleri kapsamakta. E, ayın üçünde başlayacağız. Geldi artık gemimiz. E, burada deneme seferleri yapacağız. Altyapımız e, buna uygun olursa inşallah e, hükümetimiz de devletimiz de bununla ilgili bize e, destek olurlar. Biz de ülkemize destek oluruz. O zaman kalıcı olarak burada kalacağız. Tabii ki gemi üretimi e, bundan sonraki aşamada gemi üretimini e, hayal ediyoruz. İnşallah onu da e, önümüzdeki e, birkaç yıl içerisinde buradaki tersanelerden e, çok büyük bir olay bu. A üç yüz seksen uçak üretmek gibi bir şey. Hatta ondan daha spesifik bir e, özelliği var. E, planımızda, projemizde. Ama şu an bunları söylemek çok erken. Allah e, yardım ederse, ülkemizin de altyapısı buna uygun olursa e, hep birlikte bu turizmi, yani kruvaziyer turizmini oturtturacağız. seksen dörtlerde rahmetli Turgut Özal döneminde biliyorsunuz Türk turizmi canlandı. İnşallah bu hükümetimizle birlikte kruvaziyer turizmi canlanır. bir milyon yolcu bekliyoruz kruvaziyer üzerinden. bir milyon yolcuyu e, şeyde e, liman e, otellerde ağırlamanız kısa sürede mümkün değil. Sizin yüzlerce beş yıldızlı otel yapmanız gerekir. Ama biz beş yıldızlı otelleri gördüğünüz gibi ülkemize getirdik. Hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum. İlk etapta altı bin beş yüz kişi istihdam edeceğiz. Ondan sonraki sayı artacak. Karnaval Grup Costa zaten kendi bünyesinde e, iki yüz bin çalışanı var. E, Türkiye'yi de base, yani ana kalkış, ana e, geliş noktası haline getirmeyi planlıyoruz. Hep birlikte bunu başarabilirsek e, yüz binlerce çalışan olacak.